Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Diferansiyel Denklemler kursumuzda onuncu dersimizdeyiz. Bu dersteki konumuz Bernoulli dönüşüm metodunun devamı olacak. Bir önceki dersimizde Bernoulli dönüşüm metoduna giriş yaptık. Konu anlatımını yaptık. üç tane soru çözmüştük, örnek soru. Bu derste de üç tane örnek soru devamı gelecek arkadaşlar. beş, altı ve yedinci sorularımızı çözeceğiz. dördüncü sorumuz ödevdi. Umarım yapmışsınızdır arkadaşlar. Linke bırakmıştım. Bir önceki dersin e, altında açıklamasında çözüm linkleri var arkadaşlar. Evet, şimdi bu dersin ilk sorusuna bakacak olursak e, Bernoulli denklemini çözünüz diyor. Öncelikle bir soruda Bernoulli denklem sorularında yapmam gereken Bernoulli formatına getirmek. Bernoulli formatı neydi arkadaşlar? Dy bölü dx artı fx çarpı y eşittir gx çarpı y kare. E, y üzeri n. Burada y kare verilmiş. Şimdi ben bu formata getirmem lazım. Öncelikle şuradan kontrol etmeye başlayalım. Nerede eksiklikler var ona göre e, eksiklikleri tamamlayacağız. Mesela dy bölü dx sol tarafta olmalı, pozitif olmalı ve herhangi bir katsayısı, katsayısı bir olmalı diyelim. Şimdi burada sol tarafta pozitif ve katsayısı bir. Tamam, burada herhangi bir sıkıntı yok. Ama fx çarpı y, yani y'nin birinci kuvveti olan ve çarpanı x'e bağlı bir fonksiyon olan kısımda e, sol tarafta olmalı. Burada sol tarafta yok, sağ tarafta ve iki bölü x'in fx'e eşit olduğunu ve y'nin de burada çarpanı olduğunu görüyorum. Sadece yanlış tarafta kalmış. Sol tarafa almam gerekecek. Sol tarafa alarak başlayalım. İlk aşamamız. Dy bölü dx eksi iki bölü x çarpı y. iki y bölü x değil de iki bölü x çarpı y diyorum. Hani farkı anlayın. Şu eksi iki bölü x olan kısım fx'e eşit. Y ise burada işte direkt çarpanı. Eşittir. Eksi x kare çarpı y kare. Şimdi bakıyorum. E, gx çarpı y üzerine sağ tarafta olmalı. Evet. Bir sıkıntı yok. O zaman şu anda bütün şartlarımızı sağladık. Şu anda Bernoulli e, formatındayız. İlk aşamaya geçebilirim Bernoulli formatında olduğuma göre. Bernoulli denkleminin ilk kısmı y üzeri n, yani y kare y bölelim. Y kareye böl. Y kareye bölersem denklemi arkadaşlar. Y kareyi şuradan çıkardım. Y üzeri n'nin y kare olduğunu. E, dy bölü dx y kareye bölünürse y üzeri eksi iki çarpı dy bölü dx eksi iki bölü x olduğu gibi kalsın. Y'yi y kareye bölersem y üzeri eksi bir olur. Eşittir. Eksi x kare. Y kare sadeleşti. Şimdi ilk aşamamızı bitirdik. İkinci aşamamızda dönüşümleri yapacağız arkadaşlar. Birinci dönüşüm v eşittir. Şuradaki fx'in katsayısı.
Daha doğrusu şöyle de diyebiliriz. Y üzeri bir eksi n, yani y üzeri eksi bir. N harfinin, e, n sayısının ikiye eşit olduğunu biliyorum. bir eksi ikiden bir. Eksi bir. Ee, diğer bir dönüşümümüz dv bölü dx ile elde edilir. Yani şurada v eşittir y, y üzeri eksi bir denkleminin her iki tarafının türevi alarak, türevi alınarak yeni bir e, dönüşüm yapılır. V'nin x'e göre türevi dv bölü dx eşittir. Karşı tarafın da x'e göre türevini alacağım. E burada y x'e bağlı bir fonksiyon olduğu için önce buradaki fonksiyonun kendi içerisinde türevi, sonra x'e bağlı türevini alacağım. Y üzeri eksi birin türevi eksi bir başa gelir. E, yukarısı bir azaltılır. Eksi biri bir azaltırsam eksi iki. Şu anda türevini aldım ama bir de zincir kuralından dolayı x'e göre de türevini alıp çarpacağım. Şu anda dönüşümü gerçekleştirdim. Yalnız y üzeri eksi iki çarpı dy bölü dx'i e, neye eşit olduğuna bakacak olursam eksiyi karşıya atacağım. Eksi dv bölü dx. Şimdi üçüncü kısma geçiyorum. Üçüncü kısmım. Lineer diferansiyel denklem yazılır. Şimdi lineer bir formatta bir denklem elde ettim. Nasıl? Y üzeri eksi iki çarpı dy bölü dx yerine eksiyi karşıya atıp eksi dv bölü dx yazıyorum. Y'lerden kurtulup yerine v'li ifadeler yazacağım. Şimdi şuradaki y'den kurtuldum. Şuradaki y'den. Eksi iki bölü x eksi iki bölü x çarpı y üzeri eksi bir. Şimdi y üzeri eksi bir v'ye eşit. O halde direkt v. Eşit eksi x kare. Eksi x kare olduğu gibi kalsın. Şu anda lineer bir formatta diferansiyel denklem elde ettim. Lineer diferansiyel denklemlerin formatı şu şekildeydi. Ee, dy bölü dx eşit e, pardon artı fx çarpı y eşit gx. Şimdi dy bölü dx burada hani y yerine v'leri göreceğim. Pozitif olmalı ve sol tarafta olmalı. Şimdi burada pozitif olması için her tarafı bir x e, eksi ile çarpalım. Eksi ile çarptığımızda istediğimiz formata gelecek miyiz bakalım. Her tarafı eksi ile çarparsam dv bölü dx eksi eksiyi götürdü. iki bölü x çarpı v eşittir. Eksi eksiyi götürdü. X kare. Şu an, şurası lineer formatı. Lineer formda diferansiyel denklem diyelim. E, bu hale çevirdim. Bakın dikkat ederseniz birinci türev x'e göre artı x'e bağlı bir fonksiyon çarpı bağım, bağımlı değişken eşittir x'e bağlı bir fonksiyon. Yani tam istediğim lineer forma getirdim. Şimdi yeni bir sayfa açayım. Lineer diferansiyel denklemi integral çarpanı metoduyla çözmem gerekecek şimdi. O halde integral çarpanını bularak başlayalım arkadaşlar.
Şöyle. Evet. İntegral çarpanımız e üzeri fx çarpı dx eşittir e üzeri integral fx'in burada iki bölü x olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bakın y'nin çarpanı olan fx iki bölü x. O halde iki bölü x yazıyorum çarpı dx. iki bölü x'in integrali iki dışarı çıkar. bir bölü x'in integrali ln x olduğu için e üzeri iki ln x. E, logaritmik fonksiyonların bir özelliği çarpan x'in e, üssü olarak bu tarafa alınabilir. Yani e üzeri ln x kare. E, üstel fonksiyonlardan yine bir özellik. E üzeri ln varsa arkadaşlar buradaki ifade direkt aşağı çekilebilir ve yani e ile ln birbirini götürür. Şuraya x kare şeklinde bir sonuç elde edilir o zaman. Ee, şu anda integral çarpanımı bulmuş bulunmaktayım. Sonucumuz nasıl elde edilir integral çarpanıyla? İntegral çarpanı çarpı bağımlı değişken eşittir İntegral içerisinde gx çarpı integral çarpanı çarpı dx. Bu eşitlikten sonucu elde edeceğim. Şimdi integral çarpanımız x kare çarpı bağım, bağımlı değişkenimiz olan v eşittir İntegral içerisinde gx. Gx fonksiyonu sağda olan x kareye eşit. O halde direkt x kare diyorum. İntegral çarpanımızla çarpacağım. X çarpı x kare çarpı dx. E, x üzeri dördün integralini alırsam x kare çarpı v eşittir x üzeri dördün integrali olan x üzeri beş bölü beş artı bir de sabit bir e, integralden çıkarken sabit ekliyordum. Her tarafı x kareye bölelim v'yi bulmak için. V eşittir x kareye böldüm x üzeri beşi x küp bölü beş artı c bölü x kare. Şu anda v'yi buldum ama yeterli değil benim için. E, v'yi bulduktan sonra v eşittir y üzeri eksi bir dönüşümünü tekrar yapacağım. Y üzeri eksi bir eşittir v. O halde bir bölü y yani y üzeri eksi bir eşittir x küp bölü beş x küp bölü beş artı c bölü x kare. Şimdi y'yi ters çevireceğim. Burayı da ters çevireceğim. Onun için ortak paydada toplarsam şimdi e, paydamız beş x kare olsun. beş x kare. Şimdi burayı e, x kare ile çarpmam gerekecek. O halde x üzeri beş. E, c'yi ise beş ile çarpmam gerekecek. Sabiti sabit bir sayıyla çarparsam yine sabit elde ederim. O halde buraya yine c yazabilirim. Şu anda istediğim formata geldim. Ee, ters çevirmem gerekecek. bir bölü y buraya eşitse y ise arkadaşlar bunun tam tersi olan beş x kare bölü x üzeri beş artı c'ye eşit olur. Bu şekilde sonucumuzu tamamlarız.
Evet, şimdi altıncı sorumuza geçelim. Yine Bernoulli denklemini çözünüz diyor. Burada e, değişkenler değişmiş. Kafamızı karıştırabilir arkadaşlar. Mühim olan hangisi bağımlı hangisi bağımsız anlamak lazım. Türevi alınan ifade, yani üstte olan ifade bağımlı değişkendir. Yani x bu sefer bağımlı değişkenimiz. Yani y gibi olacak. T ise bağımsız değişkenimiz. Bu sefer t x gibi davranılacak. Yani ezberlediğimiz e, formüller üzerinden x'i şu anda y'ye benzetebiliriz. T'yi ise e, x harfine benzetebiliriz. Şimdi bakalım istediğimiz Bernoulli formatında mı? Bernoulli formatını şuraya yazacak olursam e, x'li ve t'li olarak yazayım bu sefer. Dx bölü dt artı ft çarpı x eşittir gt çarpı x üzeri n. Bakın y üzeri n'ydi ama bu sefer bağımlı değişken x olduğu için x üzeri n diyorum. Yani bu hale getirmem lazım şuradaki görmüş olduğum Bernoulli denklemini. Bakalım bu halde mi? Dx bölü dt tamam. E, çarpanı bir ve sol tarafta. E, ft çarpı x. Şimdi x şurada gör, görülüyor. X. bir bölü t ile çarpmışız. Tamam. F T'ye de bir bölü t diyebiliyorum. Ve sol tarafta pozitif. Tamam, burada da bir sıkıntı yok. Ama şuraya bakarsam t çarpı x küp. E, G T çarpı x üzerine t x küpe eşit. Ama sol tarafta onu sağ tarafa almam gerekecek. İstediğim formata gelmek için. O halde dx bölü dt artı x bölü t kalsın. Hatta şöyle diyelim. bir bölü t çarpı x diyelim ki şuranın e, ft fonksiyonu olduğunu belirtelim. Eşittir. Eksi, şurayı karşıya atıyorum. Eksi t çarpı x küp. İstediğim formata geldim. Şimdi Bernoulli birinci aşaması. X küpe böl. Yani x üzeri n'ye, yani x küpe böl. Böldüğümde elde edeceğim yeni denklem x üzeri eksi üç çarpı dx bölü dt artı bir bölü t çarpı x üzeri x kareyi x, x küpe bölersek eksi iki olur. Eşittir eksi t. İkinci aşamayı tamamla, birinci aşamayı tamamladık. İkinci aşamada dönüşümler yapılır. V eşittir. Şurada görmüş olduğumuz x üzeri eksi iki. F T'nin e, çarpanı olan x'li ifade. Ya da bir başka deyişle x üzeri bir eksi n, yani x üzeri eksi iki. İkinci dönüşümümüz iki tarafın türevini alarak elde edilir. Dv bölü dx eşittir. Eksi iki başa gelsin. Eksi iki x. Şurayı biraz azaltalım. Eksi iki eksi birden eksi üç. Bitti mi? Hayır. Bir de x'in t'ye göre türeviyle çarpacağım. E, zincir türev kuralından dolayı. Şu anda dönüşümlerimi yaptım. E, elde ettiğim Lineer diferansiyel denklemi yazmakla devam ediyorum üçüncü aşamada. Şimdi V ve e, V'nin x üzeri eksi ikiye eşit olduğunu görüyorum. Burada kolay bir dönüşüm yapacağım. Ama bir de e, şurada x üzeri eksi üç çarpı dx bölü dt var. Bu neye eşit? Burada fazla bir eksi iki var. Eksi ikiyi karşıya bölü olarak atarsam eksi bir bölü iki çarpı dv bölü dx e, şurada görmüş olduğumuz ve e, beyazla işaret e, ettiğim x üzeri eksi üç dx bölü dt'ye eşit. O halde şu anda bu dönüşümü gerçekleştirdim. Artı bir bölü t olduğu gibi kalıyor. X üzeri eksi iki yerine v yazıyorum. Eşittir eksi t. Şu anda istediğim e, formata hala ulaşmadım. Lineer olması için, ya daha doğrusu bildiğim formatta olması için şu fazla eksi bir bölü ikiden kurtulmam lazım. Her tarafı eksi iki ile çarpalım. E, dv bölü dx, şöyle diyelim şuraya eksi iki ile çarp. E, eksi iki bölü t çarpı v eşittir iki t. Şu anda istediğimiz formata ulaştık. Dördüncü aşama, integral çarpanı bulunur ve integral çarpanıyla lineer diferansiyel denklem çözülür. İntegral çarpanımız e üzeri f x dx değil, bu sefer ft dt diyeceğim. Çünkü bağımsız değişkenimiz bu soru için e, t harfi. Ft çarpı dt. Bakalım ft neye eşit? E üzeri integral. Şuradaki eksi iki bölü t'nin ft olduğunu görüyorum. Evet, v'nin çarpanı olması gerekiyor. Eksi iki bölü t dt eşittir e üzeri eksi iki ln t. Eksi iki dışarı atılır. T, bir bölü t'nin integrali eksi iki ln t. Buradan e üzeri ln t üzeri eksi iki diyorum. Eşittir. T üzeri eksi iki aşağı gelir direkt. T üzeri eksi iki olarak çıkacaktır cevabı. Şimdi integral çarpanımızı bulduk. Şu anda lineer denklemimizi çözmekle devam edelim arkadaşlar. Ee, cevap kısmı şöyle olacak. İntegral çarpanı çarpı v eşittir integral içerisinde e, g t çarpı integral çarpanı çarpı dt eşittir. Şimdi integral çarpanımız t üzeri eksi iki çarpı v harfi eşittir integral içerisinde gt. Bakalım gt fonksiyonu sağ tarafta olan neye eşit? iki t'ye eşit. O halde iki t yazıyorum. Çarpı t üzeri eksi iki çarpı dt. Şimdi şu integrali çözelim. T üzeri aşağı ineyim.
T üzeri eksi iki çarpı v eşittir. iki t çarpı t üzeri eksi iki t üzeri eksi bire eşittir. O da ln t olarak çıkar integralden. E, iki dışarıda e, sabit olduğu için iki ln t şeklinde integralden çıkardım. Artı c'yi de eklemeyi unutmuyorum. Her tarafı t üzeri eksi ikiye bölersem v'yi yalnız bırakmak için e, iki, daha doğrusu burası eksi iki olduğu için karşı tarafa t kare olarak geçebilir. iki ln t t kare ya da iki t kare ln t artı c t kare. Şu anda v için çözdüm ama v'nin x üzeri eksi iki eşit olduğunu e, hatırlatıyorum. X üzeri eksi iki eşittir v. O halde x üzeri eksi iki yani bir bölü x kare eşittir iki t kare ln t artı c t kare. Şimdi bunu çözmek için e, ters çevirelim arkadaşlar. X kare eşittir. Şu ifadenin altında gizli bir bölü bir var ya, onu ters çevirince bir bölü iki t kare ln t artı c t kareyi şu şekilde yazalım ama t ve artılar birbirine karıştı. Şöyle yapalım. Ln t artı c t kare. Şuradaki mutlak değerleri zaten koymamız gerekiyor ln'i çıkarırken. Evet. Ee, sadece şu anda yapmam gereken her tarafın karekökünü almam gerekiyor. X karenin karekökünü aldım. X. Karşı tarafta kare karekök alınırken artı eksi olarak çıkar. Artı eksi karekök bir bölü iki t kare ln t artı c t kare. Bu şekilde altıncı sorumuzu da çözdük. Son sorumuza geçelim. Evet. Yine Bernoulli denklemini çözünüz demiş. Burada e, yine istediğim formatta olmadığını görüyorum. E, önce bir inceleyelim. R ve theta hangileri bağımlı, hangileri bağımsız, hangisi bağımlı, hangisi bağımsız değişken. R bağımlı değişken, on, onun türevi alınmış çünkü theta'ya göre. O halde T ise, e, theta ise pardon, e, bağımsız değişken. Şurası bağımlı, burası bağımsız değişken. O halde yazalım. İstediğim format şu şekilde olacak. Dr bölü d theta artı f theta çarpı r eşittir g theta çarpı r'nin üzeri n. Şimdi dr bölü d theta sol tarafta ve pozitif. Herhangi bir sıkıntı yok.
Ama burada e, bir teta kare çarpanı görüyorum. R kare artı iki R teta şeklinde ifadeler görüyorum. E, bunun Bernoulli denklemi olduğunu anlamayabilirsiniz, zorlanabilirsiniz. Bernoulli denklemi olduğunu şuradan e, ya da Bernoulli denklemine yakın bir şey olduğunu nereden anlayabiliriz? Lineer değil bir kere. R'nin karesi var burada. R'nin e, birden fazla bir kuvveti varsa Bernoulli denklemine yakın bir denklem olduğunu söyleyebiliriz. Bernoulli metoduyla çözülebilir. O halde biraz daha zorlayıp bakalım Bernoulli e, formatına getirebilecek miyim? Önce şu teta kareyi bir karşıya atalım. Teta kare çarpı dr bölü d teta. Sonra şuradaki r kare kalsın çünkü g teta çarpı r üzerine yani e, üssü yüksek olan sağda kalacak. iki r teta'yı ise karşıya atalım. Negatif olarak. Eksi iki r teta eşittir r kare. Şu anda aslında istediğim formata çok yakın e, bir ifade elde ettim. Sadece teta kareler fazla ge- geliyor burada. Teta kareye bölersek arkadaşlar her tarafı dr bölü dr bölü d teta, teta kareye bölersem burayı bir bölü teta olacak. Eksi iki r, daha doğrusu eksi iki bölü teta diyelim şuraya. Çarpı r diyelim. Eşittir bir bölü teta kare, teta kareye böldüğümüz için çarpı r kare. Şu anda istediğimiz formatta bir Bernoulli diferansiyel denklem elde ettik. Birinci aşamamız r kare. Burada r üzerine y bölünecek. R üzerine eşittir r kareye böl. İlk aşamamız. Bölelim arkadaşlar. Öncelikle şu tarafı r kareye bölersem r üzeri eksi iki çarpı dr bölü d teta'yı elde ederim. Eksi iki bölü teta olduğu gibi kalır. Şurayı r kareye bölersem r üzeri eksi bir olur. Eşittir bir bölü teta kare olduğu gibi kalıyor. R kare r kareye bölününce birbirini götürüyor. İkinci aşama dönüşümler yapılsın. V eşittir. Şurada görmüş olduğum e, R üzeri bir eksi n'ye eşittir arkadaşlar. bir eksi n. Bu da R üzeri eksi birdir. İkinci aşama dv bölü d e, teta'nın, yani teta'ya göre integral e, türevini alacağım arkadaşlar V'nin. Şu tarafın da R'nin de teta'ya göre türevini alırsam eksi bir başa gelsin. bir azaltalım şurayı. Eksi iki türevini aldım ama bir de R'nin teta'ya göre türevini alalım arkadaşlar. Şu anda istediğim dönüşümleri yaptım. Eksiyi karşıya atıp şurada görmüş olduğum ifadenin yerine eksi dv bölü d teta yazarak şu anda lineer denklemimizi oluşturalım. Eksi dv bölü d teta. Bunu yazmamın sebebi şu eksiyi karşıya attım.
Ve r üzeri eksi iki dr bölü d theta gördüğüm her yere dv bölü d theta değil, eksi karşıya gelirse eksi dv bölü d theta yazabilirim. Eksi iki bölü theta olduğu gibi kalıyor. R üzeri eksi bire v diyebilirim artık. Çarpı v diyorum. Eşit bir bölü theta karede yine kalıyor. Lineer formatta dv bölü d theta'nın pozitif olması lazım. Her tarafı eksiyle çarparsam dv bölü d theta artı iki bölü theta çarpı v eşittir eksi bir bölü theta kare. Dördüncü aşamada integral çarpanı bulunur ve e, denklem çözülür. İntegral çarpanımız e üzeri fx dx normalde ama burada bağımsız değişken hangisi? Theta. O zaman f theta d theta eşittir e üzeri f theta, şuradaki v'nin katsayısı olan iki bölü theta'dır arkadaşlar. iki bölü theta'nın integrali iki ln theta'dır. E üzeri iki ln theta'yı e üzeri ln theta kare olarak ve bunu da theta kare olarak yazabiliriz. Şu anda integral çarpanımızı bulduk. O halde integral çarpanı çarpı v eşittir integral içerisinde g theta çarpı integral çarpanı çarpı d theta şeklinde bir denklem oluşturmam gerekecek. İntegral çarpanın yerine koyuyorum. Teta'nın karesi çarpı v eşittir. İntegral içerisinde e, g theta. G theta sağda kalan şu eksi bir bölü theta karedir arkadaşlar. Eksi bir bölü teta'nın karesi. İntegral çarpanı teta'nın karesi çarpı d theta. Burada kolay bir integral elde ettik. Teta'nın karesi çarpı v eşittir. Theta kareler birbirini götürdü. Eksi bir d theta. Eksi bir d theta integralden direkt eksi theta olarak çıkar. Bir de artı c sabitini ekleriz buna. Her tarafı theta kareye bölüp v'yi yalnız bırakalım. V eşittir. Eksi teta'nın theta kareye bölünümünden elde edilen e, eksi bir bölü theta. C'nin theta kareye bölünmesinden elde edilen c bölü theta kareler elimizde şu anda. V'nin neye eşit olduğunu söyledik. R üzeri eksi bir. Şu anda geri dönüşüm yapacağım. R üzeri eksi birin teta'ya eşit olduğunu gösterelim. Çünkü R'yi bulmak için yola çıktık. Evet. O halde bir bölü R, daha doğrusu R üzeri eksi bir eşittir bir bölü R eşittir eksi bir bölü theta artı C bölü theta kare. Şimdi burada bir ters çevirme yapacağım için aynı payda, paydada toplayalım. Theta kare paydasında toplayalım arkadaşlar.
Teta kare. Şurayı teta kare yapmak için eksi biri teta ile çarpacağım. Eksi teta. C olduğu gibi kalacak. Artı C. Teta kare de aşağıda. Ters çevirerek direkt e, cevabı elde edebiliriz arkadaşlar. Cevabımız e, bir bölü R'yi ters çeviriyorum. R eşittir teta'nın karesi bölü eksi teta artı C şeklindedir. Böylelikle arkadaşlar Bernoulli diferansiyel denklem e, Bernoulli dönüşüm metodunu tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde y eşittir vx dönüşüm metoduyla devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.